Merhaba arkadaşlar, ben. Fare ve sıçanlar, evlerimizi istila eden ve hayatımızı zorlaştıran can sıkıcı yaratıklardır. Bu videoda sizlere fare ve sıçanları korkutup kaçırmak için kullanabileceğiniz halk ilaçlarından ve tuzaklardan bahsedeceğim. Videoda doğal malzemelerden yapılmış spreyler, kokular ve tuzaklar gibi çeşitli yöntemleri ele alacağım. Ayrıca fare ve sıçanların evlerinize girmesini önlemek için alabileceğiniz önlemlerden de bahsedeceğim. Bu videoyu izleyerek, fare ve sıçanları evinizden uzak tutmak için etkili ve güvenli yöntemler öğrenebilirsiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Fareler ve sıçanlar, evlerimize dadanabilen en istenmeyen misafirlerdendir. Sadece rahatsız edici olmakla kalmazlar, aynı zamanda hastalık taşıyabilir ve evlerimize zarar verebilirler. Bu yüzden, onlardan kurtulmak için etkili yöntemler bulmak önemlidir. Neyse ki, fare ve sıçanlarla mücadele etmek için kullanabileceğiniz birçok farklı yöntem vardır. Bunlar arasında şunlar bulunur. Tuzaklar, fare ve sıçanları yakalamak ve öldürmek için en etkili yöntemlerden biridir. Piyasada birçok farklı tuzak türü bulunmaktadır. Bu nedenle sizin için en uygun olanı seçebilirsiniz. Cıt cıt tuzakları, bu tuzaklar, fare veya sıçan üzerine düşerek onları öldürür. Cıt cıt tuzakları etkilidir, ancak aynı zamanda acımasızdır. Yapışkan tuzaklar, bu tuzaklar, fare veya sıçanı yapışkan bir yüzeye yapıştırarak yakalar. Yapışkan tuzaklar etkilidir, ancak aynı zamanda fare veya sıçan için acı verici olabilir. Canlı yakalama tuzakları, bu tuzaklar, fare veya sıçanı canlı olarak yakalar, böylece onları evinizden uzaklaştırabilirsiniz. Canlı yakalama tuzakları, fare veya sıçanı öldürmek istemeyen kişiler için iyi bir seçenektir. Kovucular, fare ve sıçanları evinizden uzak tutmak için kullanılabilir. Kovucular, fare ve sıçanları uzaklaştıran kokular veya sesler yayar. Piyasada birçok farklı kovucu türü bulunmaktadır. Bu nedenle sizin için en uygun olanı seçebilirsiniz. Ultrasonik kovucular, bu kovucular, fare ve sıçanları rahatsız eden yüksek frekanslı sesler yayar. Ultrasonik kovucuların etkililiği konusunda bazı tartışmalar vardır. Ancak bazı kişiler bunların işe yaradığını bildirmiştir. Nane yağı, nane yağı, fare ve sıçanları uzaklaştıran güçlü bir kokuya sahiptir. Nane yağını pamuk topları üzerine damlatabilir ve fare ve sıçanların girebileceği yerlere koyabilirsiniz. Biber spreyi, biber spreyi, fare ve sıçanları uzaklaştıran tahriş edici bir maddedir. Biber spreyini fare ve sıçanların girebileceği yerlere sıkabilirsiniz. Ancak bunu yaparken dikkatli olmanız gerekir. Fare ve sıçanlarla mücadele etmek için kullanabileceğiniz birçok farklı halk ilacı da vardır.
Bu ilaçlar genellikle evde bulunan malzemelerle yapılabilir ve nispeten ucuzdur. Karbonat ve şeker. Karbonat ve şekeri eşit miktarda karıştırın ve fare ve sıçanların görebileceği yerlere koyun. Fare ve sıçanlar karışımı yiyecek ve öleceklerdir. Soğan ve sarımsak. Soğan ve sarımsak, fare ve sıçanları uzaklaştıran güçlü bir kokuya sahiptir. Soğan ve sarımsak dilimlerini fare ve sıçanların girebileceği yerlere koyabilirsiniz. Nane çayı, nane çayı, fare ve sıçanları uzaklaştıran bir kokuya sahiptir. Nane çayını fare ve sıçanların girebileceği yerlere püskürtebilirsiniz. Fare ve sıçanlarla mücadele etmek için hangi yöntemi seçerseniz seçin, sorunun kaynağını bulmanız ve ortadan kaldırmanız önemlidir. Bu, yiyecek kaynaklarını ortadan kaldırmak ve fare ve sıçanların evlerinize girebileceği delikleri kapatmak anlamına gelir. Fare ve sıçanlar, evlerimizde istenmeyen misafirlerdir. Onlardan kurtulmak için birçok farklı yöntem vardır. Bu nedenle sizin için en uygun olanı seçebilirsiniz. Fare ve sıçanlarla mücadele etmek için hangi yöntemi seçerseniz seçin, sorunun kaynağını bulmanız ve ortadan kaldırmanız önemlidir. Fareler, koku alma duyuları çok gelişmiş hayvanlardır. Bu nedenle, onları evinizden uzak tutmak için güçlü kokular kullanabilirsiniz. İşte farelerin korktuğu bazı kokular: nane yağı. Nane yağı, fareleri uzak tutan en etkili kokulardan biridir. Pamuk topları üzerine birkaç damla nane yağı damlatın ve farelerin sık görüldüğü yerlere yerleştirin. Biber, biber, farelerin gözlerini ve burunlarını tahriş eden güçlü bir kokuya sahiptir. Farelerin girebileceği yerlere kırmızı biber tozu serpin. Sirke, sirke, farelerin hoşlanmadığı keskin bir kokuya sahiptir. Bir sprey şişesine sirke doldurun ve farelerin sık görüldüğü yerlere sıkın. Soğan ve sarımsak, soğan ve sarımsak, farelerin uzak durduğu diğer güçlü kokulardır. Farelerin girebileceği yerlere dilimlenmiş soğan veya sarımsak koyun. Narenciye, fareler, narenciyelerin kokusundan hoşlanmazlar. Portakal, limon veya greyfurt kabuklarını farelerin girebileceği yerlere koyun. Fareleri konut dışı alanlardan uzak tutmak için çeşitli ilaçlar kullanabilirsiniz. Ancak bu ilaçları kullanırken dikkatli olmanız ve çocukların ve evcil hayvanların ulaşamayacağı yerlerde muhafaza etmeniz önemlidir. İşte bazı etkili fare ilaçları: zehirli yemler. Zehirli yemler, fareleri öldürmek için kullanılan en yaygın yöntemlerden biridir. Ancak, zehirli yemleri kullanırken dikkatli olmanız ve çocukların ve evcil hayvanların ulaşamayacağı yerlerde muhafaza etmeniz önemlidir. Fare kapanları, fare kapanları, fareleri yakalamak veya öldürmek için kullanılan bir diğer yöntemdir.
Çeşitli fare kapanları mevcuttur ve bunları seçerken farelerin büyüklüğünü ve sayısını göz önünde bulundurmanız önemlidir. Ultrasonik fare kovucular, ultrasonik fare kovucular, fareleri uzak tutmak için yüksek frekanslı ses dalgaları yayar. Bu cihazlar, fareleri öldürmez veya yaralamaz, ancak onları rahatsız ederek uzaklaştırır. Fareleri yakalamak veya öldürmek için çeşitli tuzaklar ve kapanlar mevcuttur. Tuzak seçerken, farelerin büyüklüğünü ve sayısını göz önünde bulundurmanız önemlidir. İşte bazı yaygın fare tuzakları ve kapanları: cıt cıtlı fare kapanı, cıt cıtlı fare kapanları, fareleri öldürmek için kullanılan en yaygın tuzaklardan biridir. Bu tuzaklar, farelerin üzerine düştüğünde aniden kapanarak onları öldürür. Yapışkan fare kapanı, yapışkan fare kapanları, fareleri yakalamak için kullanılan bir diğer yöntemdir. Bu tuzaklar, farelerin üzerine yapışarak onları hareketsiz hale getirir. Canlı fare kapanı, canlı fare kapanları, fareleri öldürmeden yakalamak için kullanılır. Bu tuzaklar, farelerin içine girdikten sonra kapanarak onları hapseder. Elektrikli fare kapanı, elektrikli fare kapanları, fareleri öldürmek için yüksek voltajlı elektrik kullanır. Bu tuzaklar, farelerin üzerine bastığında aniden elektrik vererek onları öldürür. Fareler, evinizde istenmeyen misafirlerdir. Onları uzak tutmak için çeşitli yöntemler kullanabilirsiniz. Farelerin korktuğu kokuları kullanmak, konut dışı alanlar için ilaçlar kullanmak, fare tuzakları ve kapanları kullanmak gibi yöntemler fareleri evinizden uzak tutmanıza yardımcı olabilir.